Bir Mardi Mars gününden günaydınlar yeniden, yeniden hayata, güne başlamaya benimle birlikte var mısınız? Hazır mısınız bugünün hediyelerini, mucizelerini, koşulsuz sevgiyi, parayı, aşkı kabul etmeye? Efendim, bugün son dördün fazındayız. Ee, gezegenimiz Mars, Vedik Stüdyo'dan aldığım bilgilere göre. Burcumuz Yengeç. Bugün sayımız dört ve e, rengimiz yeşil. Nakşatramızda Pushyami. Dün Pınar Vaşu'yla Zerrin hocamın deyimiyle e, Back to Home e, the, e, Back to Home diyebiliriz Pınar Vaşu için. Ama Pushyami ile At the Home. Parti vereceğiz evde. Parti kızı havası. Yöneticisi Satürn. E, Satürn e, aynı zamanda Oğlağı da temsil ediyor ve sekiz sayısı, sekiz numaralı e, nakşatra, kalıpların e, dışına çıkmak. E, Prasvati e, tanrısı, Yüce Satürn, gizli güve, e, güvenlik, e, anaçlık, babacanlık, e, medeniyet, lüks, konfor e, veriyor. Böyle Satürn, Jüpiter kavuşumu e, gibi e, çalışıyor. Lükse, konfora e, çok e, düşkün, e, istikrar da veriyor e, efendim. Bugün böyle e, içe dönmekten ziyade e, güzelliği, güvenliği dışarıda arayacağımız bir gün. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Harika bir salı günü diliyorum. Salı sallanır.